Tarık Bey'i arasam mı? Uf, şimdiye kadar çoktan öğrenmiş olması lazım. O aramadı. O aramadan benim aramam da olmaz. Öğrendi de aramıyor mu acaba? Kimse bana neden sormuyor ki olayın aslını? Benim bu kadar zor bir duruma düşmem kime ne yarar sağlayabilir ki?
Firuze. Hey. Firuze. Dalmışsın.
Evet anneciğim, dalmışım biraz.
Yok yok. Dün bir halsizliği var dedim ama hayır alamet değil senin bu halin. Hayırdır? Ne oldu kızım? Anlat bana yavrum.
Şu benim önerdiğim burs meselesi vardı ya anneciğim. Hah, işte ben onun için görevliydim. Ama biri bana öyle bir oyun oynadı ki... Belgelerde eksik çıktı. Saklamışlar ve sanki ben saklamışım gibi oldu.
Aa, o niye o? Nasıl yani?
Tarık Bey, girebilir miyim?
Buyurun Müfit Bey.
Ben bu bursluluk alım süreciyle ilgili konuşmaya gelmiştim. Maalesef usulsüzlük var efendim. Biliyorsunuz Firuze Hanım komitenin başındaydı. Kendisine çok güvenmiştik. Ama
Leyla, Firuze ablaya sormayı denesen ya. Belki bir ipucu verir.
Yok Saide, olmaz.
Ya söz, kızarsa suçu ben üstüme alacağım. Hatta birlikte gidip soralım.
Peki.
E hadi gidelim.
Bak, Firuze abla söylemek istemezse ısrar etmek yok, tamam mı?
Tamam tamam hadi.
Ne olacak şimdi? Tarık Bey biliyor mu?
Bilmiyorum ki. Yani ama muhakkak duymuştur. Sonuçta okulun sahibi adam.
Bana neden haber vermediniz?
bu konuda sizi rahatsız etmek istemedik efendim. Yetki alanımda olduğu için zaten bu konuda prosedür, yönetmelik gayet açık ve net. Biz de gerekli işlemleri başlattık, tutanakları tuttuk efendim. Buyurun.
Ama işte ne Tarık Bey'den ne okuldan bir ses çıkmadı. Onlar beni arayana kadar da sanırım beklemekten başka çarem yok.
Olur mu hiç öyle şey? Bekleme. Bir karışıklık olduğunu herkese anlat. Sonuçta Tarık Bey'le bir hukukun var. O seni dinleyecektir.
Benim toplantıda kendimi savunmam lazımdı. Ama hiçbir şey diyemedim. Şaşkınlıktan basiretim bağlandı.
Bir sorun mu var?
Bilmiyorum ki.
Tüh. Eyvahlar olsun. Mine ile Ömer'in başvurusuna zeval gelmez inşallah.
Ne? Başvuruma bir şey mi oldu? Firuze abla?
Bu nasıl olur Müfit Bey?
Vallahi açıkçası Firuze Hanım'dan biz de bu kadarını beklemiyorduk. Okulun ilk günü davranışlarından rahatsız olmuştum ama yine de
Mineciğim, başvuruna bir şey olduğunu nereden çıkarttın?
Az önce duydum. Leman teyze söyledi.
Mine artık heyecanını kontrol edebilecek yaştasın. Öğren istersen.
yani sonuç olarak biz
Ben anlayacağım anladım. Ortada bir hata var, evet. Ve benim yöneticilik anlayışımda hatayı yapan cezasını da bulur.
o zaman ben Firuze Hanım için gerekli işlemleri başlatıyorum.
Neden?
Çünkü hatasını
Ben onun değil, sizin hatanızdan bahsediyorum.
benim mi?
Müfit Bey, Firuze Hanım'ın burs konusundaki bu kadar emeğini göz ardı edip saçma sapan bir suçlamayla onun üzerine gitmeniz akıl alır gibi değil. Evet, ortada bir hata var. Ama ben Firuze Hanım'ın böyle bir şey yapmayacağından adım gibi eminim. Kimden kaynaklandıysa gidin onu bulun.
Ama efendim tutanak, prosedür.
Bırakın prosedürü falan. Hata kimden kaynaklandıysa ne yapın edin gidin onu bulun.
Peki efendim.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.